Hayatın içerisinde biri birini kompanze edecek, yani dengeleyecek o kadar çok değişken var ki bunların hepsini bir arada düşünüp herkesin eşit bir fırsat yaşadığını görebilmek. O yüzden derler ki Hasan el-Basri radıyallahu anh demiş ki adamın durumuna bakıp o burada ne kadar Cenab-ı Hak ona işte mal mülk vermiş deme, kim bilir onu ne açıdan hangi başka taraftan eksilterek dengelemiştir, sen bilemezsin. Ne acı çekiyordur o başka bir şeyin eksikliğinden, bunu sen göremezsin. Çünkü hayatta içinde bulunduğumuz parametreler, yani bizim yaşamsal olarak hayatımız içerisinde sağlıktan tutun yani iç huzura, morale, aldığımız zevklere, bunların kaç birim zevk yaşadığımızı bilmiyoruz. Başkasının 1 milyon dolarım olsun da şu zevkim olsun dediği mutluluk çıtasını Cenab-ı Hak bize belki 10 bin lirada yaşatıyor, farkında değiliz. Ama bunu ölçemiyoruz ki birbirimizle yan yana getirip o zevkin, o hazzın, o coşkun yaşandığı anı kaça vuruyor bilemiyoruz. O bakımdan Allah Azze ve Celle dedi ki bunu biz tayin ettik ve hepinize eşit bir fırsat veriyoruz. O bakımdan farklı yerlerden, farklı zamanlarda başlıyor gözüküyoruz. Farklı biçimlerde, şekillerde kimimiz ak, kimimiz kara, kimimiz renkli gözlü vesaire. Hayatta bunlar belli üstünlüklere karşılık geliyor mış gibi gözüküyor. Ama bunların hepsi başka başka parametreler üzerinden dengeleniyor. Hayatta bizim geçiş sürecinde yaşadığımız fırsat hepimiz açısından eşit ve adil oluyor.